Bakın. Ah, sıcaktan gölgeyi bulmuş yavrular. Bak bak bak, kediyle nasıl, bak bak bak. Kedi, kediyi de mi yavrusu sanıyor? Yok ama ara sıra kovalıyor bunu. Benim kara kedimi. Bak. Bunların şimdi iki tanesi yok. Birisi iyileştirilmek için barınağa verilmiş. Ee, umarım iyileştirirler. Çünkü bir gençlik hastalığı gibi bir problem yaşadı. Ee, antibiyotik kullanması gerekiyordu. Vallahi işte kalan bu son üç yavru. Bir tanesi Kuşadası'ndaymış. Bir tanesi Selçuk'ta barınağa verilmiş, iyileştirilsin diye. Barınak veterinerine. Tabii ben pek emin değilim bu işlerden. Barınağa verildiği zaman köpeklerin başına gelenleri. Kızım sen de bir in bakayım, in de iki sohbet edelim değil mi? Seni de takip ediyorlardır muhtemelen. Yani umarım yaparlar, iyileştirirler. Bu hayvanlara o kadar uğraştık. Kimse sahiplenmedi. Bakın bunlar, bunlar golden kırmaları. Yani çok akıllı hayvanlardır. Anneleri çok iyi. Bu annelerini burada bir hayvansever kom- hanımefendi komşumuz var. O e, bu Selçuk'taki barınaklarla falan e, devamlı iç dış olan bir arkadaş. Muhtemelen bu anneyi kısırlaştıracağız. Yani onun vasıtasıyla. Çünkü e, o biraz tanıyor. Bu anneyi kısırlaştırırsak artık her sene dokuz on yavru telef olmaz. Bunlar dokuz taneydi biliyorsunuz. Yani işler arası durum. Sahiplendiremedik. Instagram'da yayınladım. YouTube'da yayınladım. Yani İzmir, Selçuk'tayız. Şu hayvanlar maalesef kimsenin ilgisini çekmedi. Herkes sadece izledi. Bu işlerde izlemeyle olmuyor yani. Ben ancak karınlarını doyurmaya yetebiliyorum. Ee, yani kendi köpeğim olduğu için alamam eve. Yani alsam bile hangi birini alayım? Apartman dairesinde yaşıyorum. Olmadı. Sanıyorum başaramadık. Yani dokuz taneden kalan şu üç tane. İkisi barınakta, ikisi sahiplendi. İşte ee, bir tane, iki tanesi de ben İzmir'e gittim, iki gün kaldım, geldim, yok olmuş. İnşallah iyi insanlar almıştır diye düşünüyorum. Evet.
Yavrucuğum senin yem- karnın tok. Hani sevmek için yapıyorsan tamam, ben de seni seviyorum. Hı? Aferin sana. Hadi bakalım annecik. Hadi ben gidiyorum şimdi. Aferin. İyi bak bebelerine. Hadi.